Allah-u Teala hayırlı eylesin. Salimen ve ganimen gidin, salimen ve ganimen geri dönün inşallah. Adım İsmail Fakirullahoğlu. Erzincan İl Müftüsüyüm. Arkadaşlarımız dediler ki hacılarımız umre için gelmişler, onlarla bir hasbihal edin diye bize şeref duyarız dedik. Şu an duası kabul olunanlar sizlersiniz. Hepimize ümmet-i Muhammed için, özellikle Filistin'deki ve Gazze'deki kardeşlerimiz için inşallah dua edin. Bu Allah-u Teala en çok yaklaşılan, ibadetlerin kabul edilmesine vesile olan çok kıymetli bir namazdır. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş ilk dönem e, umre turlarımızı e, Ağustos ayı itibariyle başlattık. E, Umre'ye gitmek isteyen vatandaşlarımıza Ağustos ayından itibaren umre hizmetleri vermeye Diyanet İşleri Başkanlığı olarak vermeye başladık. Çok şükürler olsun. İkinci dönem umre, umre kayıtlarımız da Ramazan umreleri dahil olmak üzere şu an e, açık. E, Erzincan olarak da bu yıl e, nüfus oranına göre Türkiye'de en fazla umre talebi olan illerin başında geliyor. Nasip olursa üç Kasım ve dokuz Kasım'da iki e, umre e, kafilesini kutsal beldelere göndereceğiz. E, Ramazan ay, e, sömestr umresi için de çok ciddi anlamda öğrencilerimiz ve e, öğretmenlerimizden ve velilerden ciddi talepler var. İnşallah bu yıl hem Erzincan'ımızda hem de ülkemizde kutsal beldelere, o manevi atmosferi e, solumak, e, o ibadeti yerine getirmek için e, vatandaşlarımızı inşallah o beldelere göndereceğiz.
Kasım ayında umreciler e, Umre'ye gidecek ve eğitimleri başladı. Neler var eğitimlerde?
Evet, ben şimdiden umre yolculuğumuzun hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Birazdan da e, inşallah eğitim seminerlerine başlayacağız. Bizim eğitim seminerlerimiz çok önemli. Bunu da çok önemsiyoruz. E, hem hacı adaylarımızla bu konuda e, güzel bir e, birliktelik, güzel bir e, temasımız oluyor. Ayrıca e, gitmeden önce vermiş olduğumuz eğitimler sağlıklı bir ibadet yapması, yapılması için de çok önem arz etmektedir. Bizim eğitimlerimize umre yolculuğundan önce maddi ve manevi hazırlık, yani ruhen oraya hazırlanmayla alakalı olan gerekli bilgileri veriyoruz. Ayrıca umre organizasyonunda hizmetler, fetva, otel, yemek servisiyle alakalı hususları onlara anlatıyoruz. Orada yani karşılaşabileceği sorunlar varsa şayet inşallah olmaz. Onlarla alakalı ilk etapta dikkat edilmesi gereken hususları onlarla paylaşıyoruz. O umrede çevre bilincinden bahsediyoruz. Çünkü dünya her yerinde Müslüman kardeşlerimiz orada buluşuyorlar. Bir arada olmanın huzur ve mutluluğu yaşayabilmeleri için tabii farklı ırktan, farklı kültürden, farklı milletten insanlar orada hazır olacak. Onlarla uyumlu bir kardeşçe bir ibadet yapa-, yapabilme bilincini e, Umre'ye gidecek olan kardeşlerimize anlatmaya çalışıyoruz. Umre'de Bir arada yaşayabilmenin, bir arada ibadet edebilmenin şuurunu vermeye çalışıyoruz. Ayrıca Mekke, Medine'deki ziyaret edilecek olan o kutsal beldeleri, yani işte Kabe'yi, Mescid-i Nebevi'yi, ona Kuba Mescidi, Sevri, Hira'yı, bunları oradaki kardeşlerimize anlatmaya çalışıyoruz. E, gittikleri vakitte bu bilgiler ışığında e, ve orada ziyaret ettiklerinde de anlattığımız bilgileri birleştirerek güzel bir <clears throat> ibadeti yerine getiriyorlar. Allah-u Teala hayırlı eylesin diyoruz. Umre seminerlerimiz her tur için ayrı ayrı, ayrı olarak da gerçekleştirilecektir. Abilerim, amcalarım, her gün şimdiden gece namazına, yani teheccüd namaza kendinizi alıştırın. Kalkın. Bedeninizi, ruhunuzu. Ameliyat olunca insanlar, doktor ona üç gün önceden perhiz verir. Der ki şunu yemeyeceksin, şunu içmeyeceksin. Niye? Ameliyatın başarılı olabilmesi için. Bir ön hazırlık olarak.